Hale isminde bir kadın vahşice bir cinayete kurban gider. Bu olaydan sonra cinayete tanıklık eden herkes teker teker öldürülür. Bu seri cinayetleri keskin bir nişancı işlemektedir. Durumu gün ışığına çıkarmaya çalışan ekibimiz başına ise hiç beklenmedik bir olay gelecektir. Keskin nişancı cinayet tanıklarından birini öldürmeye çalışırken Aylin komiseri vurulur. Yaşam mücadelesini kaybeden Aylin komiser bundan böyle ekibimizin kalplerinde yaşayacaktır.